Selam arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Ben Anıl. Bugün yeni bir incelemede bulunacağız. Ee, yaklaşık bir haftadan beri inceleme yapmıyorduk. Piyasa çok durgun, sakin. Hatta altcoin'ler çok bozuk. Ee, bundan dolayı şu an yeni bir inceleme yapıp piyasayı bir kontrol edeceğiz. Ee, lafı çok uzatmadan e, hızlıdan incelemeye geçelim isterseniz. Arkadaşlar şimdi incelemelerimize başlayacağız. Bitcoin ve Ethereum özelinde e, ve Bitcoin pariteleri hakkında, daha doğrusu piyasa pariteleri hakkında incelemeler yapacağız. Ee, izleyip beğenip kanala abone olabilirsiniz. Dilerseniz önce Bitcoin incelemesiyle başlayalım. Şimdi TradingView ekranımızdan e, öncelikle bir Bitcoin grafiğine bakacak olursak günlük bazda. Şimdi bugün Bitcoin'de bir hareket yaşandı. Şurada görmüş olduğunuz hareket. Piyasa e, altı Mayıs'tan beri neredeyse bir düşüş döngüsünde. Aslında çok Bitcoin için düşüş döngüsü sayılmaz ama bu altcoin'lerin içinden geçen bir döngü haline geldi. E, Ethereum ve altcoin'lerin. Bitcoin aslında bir nebze yatar, yatay seyirde hareket ediyor diyebiliriz ama altcoin'ler için bu geçerli değil. Yani altcoin'lerde çok büyük bir haftadan beri düşüşler meydana geldi. Şimdi öncelikle Bitcoin'in grafiğine bakalım. Şimdi şurada yaşanan, yani şurada başlayan daha önceki videolarımızda da inceledik. Şurada yaşanan düşüşle beraber şimdi e, bir elli altı bin dolara kadar aşağı yukarı bir iniş oldu. Ama ondan sonra tekrardan bir altmış beşe çıkıp ondan sonra altmış altmış beş arası bir git gel mevcut. Yani şurada göreceğiniz gibi bir yatay seyir halinde ilerliyor ama burada bir kırılım mevcut. Yani bunun da sebebi aslında daha önceki videolarda yine sürekli Bitcoin ile eşdeğer incelediğimiz U S D T dominansı. Şimdi burada aslında piyasanın en tehlikeli e, coin'i diyelim buna. Yani bunu bir coin olarak da adlandırabilirsiniz. Burada piyasanın en tehlikeli coin'i U S D T dominansı. Çünkü e, bu Bitcoin'e tam ters paritede işler. Yani Bitcoin çıkarken bu düşer, bu düşerken Bitcoin çıkar. Böyle bir kısır döngüleri vardır. Karşılıklı birbirine zıt ve burası da daha önce bahsetmiştik, Ekim ayından beri gelen burada bir düşüş trendi var. Bu Ekim ayından gelen düşüş trendini inatla burada kırmaya zorluyor. Burada bir, iki, üç gün arda arda denemeleri yaptı. Burada da beş gündür bu denemelerde. Yani şuradaki kanalın altına sarkıp bu kanalın alt-, altına sarkmasıyla beraber ben Bitcoin'in ve altcoin'lerin de hızlıca hareketleneceğini düşünüyorum ama şöyle bir algıya, yanılgıya kapılmayın. Bitcoin'in yapmış olduğu bu hareketler çok Ethereum'u bağlayıcı hareketler olmadı. Şimdi burada size bir de Ethereum grafiğini açalım. Ethereum grafiğinde Ethereum burada sürünüyor. Ee, yani aslında şu şekilde bir yatay çizgi halinde ilerlerken son birkaç gündür şöyle bir aşağı doğru döngü haline şuradaki sarı alanı bir kez daha alan içerisinde bir teste, e, devam ediyor. Yani altcoin'lerin yükselmesi için Ethereum'un şuradaki küçük trend diye adlandırabileceğimiz alanı öncelikle kırıp sonra da şuradaki büyük trendini, yani, e, ortalama baktığınız zaman Mart, on üç Mart'tan itibaren gelen bu düşüş trendini kırması lazım ki altcoin'lerin hareketlenmesi için. Yoksa şu anda Bitcoin'in şu yapmış olduğu hareketler altcoin'ler için hiçbir anlam neredeyse ifade etmiyor diyebilirim. Çünkü burada bir anlam ifade etmesi için öncelikle Ethereum'da bir hareketlenme olması lazım. Ama U S D T dominansının buradan gene tepki alıp aşağı doğru sarkması güzel ama, e, günlük bazda iğnelerle değil ama mum olarak şu alt tarafta bir kapanış sağlaması lazım. Bütün altcoin'lerin rahatlaması ve Ethereum'un da harekete kalkması için. E, ve Bitcoin'deki bu gelen mumlar, yani şurada bir şöyle bir şey var. Bitcoin'in bu Ekim ayında gerçekleşen hareketlenmesinin sebebi E T F'ti biliyorsunuz. E T F'ler onaylandı. Hatta onaylanmadan önce, e, fake haberlerle beraber piyasa pumplanmaya başlandı ve ondan sonra E T F'ler onaylanınca ortalama olarak şimdi Ekim ayından baz aldığımız zaman şuralardan itibaren yani yirmi altı bin dolardan Bitcoin yetmiş dört bin dolara kadar geldi. Neredeyse üç x, üç x'lik bir performans sergiledi. Şimdi bunun bir düzeltmesi yaşanıyor. Ama e, burada dediğim gibi hani piyasada E T F'lerde giriş ve çıkışlardaki dengesizlikler, yani ilk zaman E T F'ler çok büyük girişler olurken daha sonra işte bu düşüşlerle beraber E T F, E T F'lerden çok büyük çıkışlar meydana geldi. Şu anda da e, iki ileri bir geri pozisyonda E T F'ler ama piyasadaki E T F'lerin yanı sıra e, hem vadeli hem de spot tarafta çok büyük bir cansızlık ve gerileme mevcut. Yani öncelikle yani insanlar artık kripto para piyasasından bu dönem şu ara çıkıyor diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. İnsanlar kripto para piyasasını bu ara terk ediyor. Yani burada piyasaya güven azalmış durumda veya piyasa beklentileri karşılamadığı için e, insanlar artık e, pozisyonlarını ve e, tutmuş oldukları coinleri bırakıp normal yollarına bakıyor diyebiliriz. Yani farklı kanallara yatırım yapıyor diyebiliriz. Ama burada piyasanın canlılığı, yani şurada baktığınız zaman hani tamam bu Ekim ayında çok büyük bir E T F kararıyla beraber canlılık vardı ama yani şuralarda gelecek bir iki güzel haberle beraber, bir iki sert mumla beraber e, Ethereum ve daha sonrasında da altcoin'ler de bunlarla beraber hareketlenecektir. Onun haricinde e, şu anda yani bu dönemde gene de ben e, vadeli işlemlerden, yani kaldıraçlı işlemlerden bence uzak durun. Hatta yeni bir işlem açacaksanız bile, yani sıfırdan spot alımı yapacaksanız bile çok uzun vadeli değilse, yani e, daha sonrasında alım yaptıktan sonra gelecek düşüşler psikolojik olarak sizleri zede-, zedeleyecekse bence şu pozisyonlardan alım yapmanız da bana göre çok doğru değil. Yani öncelikle Ethereum'un düşen kanalı kırmasını bekleyebilirsiniz. Burada temel olarak mantık şu olmalı sizler için de. Şimdi örnek veriyorum, hani benim izlediğim ve incelediğim yolda şöyle bir karar vardır. Örnek veriyorum, burada Analos varmış. Şimdi bakın Analos burada sert bir harekette bulunuyor ama çok şimdi burada aslında bir trend kırılımı var Analos'ta ki Analos yani tepede üç sıfır on yedilerden bir aşağı düşüş sergilemiş. Yani bunu yüzdesel olarak bakacak olursak yüzde yüzlük neredeyse bir düşüş sergilemiş. Çok ciddi bir düşüş. Ama burada bir kırılım var. Kırılım yaptıktan sonra hemen burada alımdan ziyade teknik analiz aklınızda bulunsun. Şimdi şu aşağı doğru gelen bu kanalda en dipteki kanalın, yani şuranın en dip kanalın tepe noktasından üstüne atmasını beklemeniz bence en giriş, giriş olarak baktığınız zaman en tatlı ve en temiz giriştir. Yani artık e, çok piyasada Bitcoin ve Ethereum anlamında çok kötü olumsuz bir haber gelip çok büyük bir dump yemezse piyasa, yani burada yapacağı şöyle bir hareketle beraber, yani şurada örnek veriyorum şu şekilde bir çıkışla beraber, bu kadar olmaz tabii ki. Şuraya gelir. Burada tepkisini alır. Burada retestini yapar ve ondan sonra yukarı çıkar. Yani her zaman şu tarz kanallarda, yani bir önceki en düşük e, tepenin üstündeki yap, yapacağı retestle beraber ondan sonra buradan geri yükselir. Yani e, şu anda örnek veriyorum sıfır altı noktalarında bunu işte sıfır sekiz noktalarını bekleyip bu sıfır sekiz sıfır yedi aralığından almak her zaman daha mantıklı. Çünkü burada bir akümülasyona girebilir ve bu akü-, akümülasyonla beraber buradan bir tık daha aşağı sarkıp yukarı çıkabilir. Yani bu benim anlattığım yöntem ve sistem daha garantici ve garantiye oynayan bir yöntemdir. Ben bu işin bir tık daha e, boğa seviye, mega boğa seviyesinde değilsek ki şu anda böyle değiliz. Yani mega boğa muhtemelen işte Ekim veya işte Aralık Nisan arası vesaire yaşanacaktır. Yani bu dört aylık, bir dört beş aylık mega boğa dönemi olur. Onun haricinde e, yani burada sürekli düşüşler, inişler olacaktır. E, ama piyasa yükselişe geçtiği zaman birçok altcoin çok hızlı hareketlerde bulunacaktır. Yani bir örnek daha sizlere örnek veriyorum. Kunji Finans. Mesela bu coin'de de şöyle bir kanal içerisinde ilerliyor. Yani burada bir, iki, üç, dört, beş kere bir yukarı testi yapmış ama geçememiş. Yani buradaki noktada şimdi buralardan alım yapmanın mantığı yok. Çünkü buradan bir daha buraya gerileme seviyesi var. Ve burada paranızın ortalama iki x erimesine sebep olur. Burada beklenecek en güzel hareket şurayı aşıp burada bir retest yapıp ama bu, bu şekilde aşma değil yani. İğne şeklinde değil, mumlarla beraber, şu tarz mumlarla beraber aşılması. Ve retestini yapıp gir-, girmek içeri. Retestini yapıp girdikten sonra e, daha garanti ve daha mantıklı, yüzdesel olarak e, daha kazançlı bir sistem olabilir hepiniz açısından. O yüzden bu tarz coinlerde, yani altcoin alıyorsanız özellikle, e, yani bana göre Bitcoin harici bütün coinler altcoin'dir. Bu tarz e, coinlere yatırım yapıyorsanız e, sistemi ve işleyişi bu şekilde değerlendirmenize fayda olacaktır. E, şimdi bu Bitcoin'i sürekli takip ederken daha önce anlattığım gibi öncelikle ilk baktığım U S D T dominansıdır. Bu dominans her zaman Bitcoin'le tam tersi orantılı işlediği gibi aynı zamanda e, grafiklerle beraber inişe veya çıkışa Bitcoin özelinde bahsediyorum, yön verir. Burada o yüzden bu e, U S D T dominansı ayrıca takip etmiş olduğum e, B T C şey Bitcoin e, vadelileri var. Şimdi bu ne işe yarıyor derseniz burada da vadelilerde her zaman oluşan boşluklar vardır. İşte bunu hani günlükte göremediğiniz örnek veriyorum. Saatlikte, dört saatlikte görürsünüz. Yani bu piyasada şöyle bir genel kanı vardır. Hiçbir zaman boşluk e, boş olarak kalmaz. Mutlaka doldurulur. Herhangi bir mumla. Yukarıdaysa yukarı, aşağıdaysa aşağı. Örnek veriyorum. Mesela şurada oluşmuş bir boşluk var. Şurada göreceksiniz. Şimdi bu boşluk burada normal şartlarda kalmış. E, şurada grafik yukarı doğru giderken bir anda aşağı çakılarak bakın şuradaki boşluk şurada dolmuş. Ve ondan sonra tekrardan yoluna devam etmiş. Yani herhangi bir şekilde boşluk oluşturmuş mu? Atlama yapmış mı? Örnek veriyorum şurada. Bakın çok büyük tatlı bir atlama var. Burada çıkıyor. Burada yükselirken burada tekrardan boşluğu dolduruyor ama tam boşluk dolmuyor bakın burada. Yani şurası kalıyor. Sonra tekrar çıktıktan sonra tekrardan buraya aşağı inerken buradaki boşluk da burada dolmuş oluyor. Otomatik olarak hatta şurada büyük bir iğneyle doldurmuş boşluğu. E, vadelileri bu şekilde kontrol ederim ama şey, Bitcoin vadelilerinde şu anda e, çok büyük bir sıkıntı, e, sorun yok. Bir de total market cap, bu da daha önce bahsetmiştik. Toplam e, kripto para piyasasının toplam değeri. Şimdi buradaki de yükseliş önemli. Yani kripto para piyasanın total değeri ne kadar yüksekse e, piyasada o kadar e, iniş veya çıkış anlamında bir pozisyon almanızı e, veya size e, bir bilgi akışı oluşturmasını sağlar. Burada da görmüş olduğunuz gibi e, minör trend içerisinde, küçük trend içerisinde e, düşen kırılmış birkaç e, günlük, hatta ortalama bir haftalık e, kanal üstü mumlarla beraber seyrediyor. Ama dediğim gibi gene burada da yani piyasanın da güven oluşabilmesi, insanların tekrardan akışa girebilmesi için e, şu kanalı üstüne atıp retestini yapıp ondan sonra şu noktalara gelmesi gerekiyor ki buradan sonra bu düşen kanalı komple kırıp tekrardan yükselişe başlasın. E, yani E T F kararları, e, yani E T F'ten, E T F'te yaşanan çıkışlar, buna bağlı olarak Bitcoin özelinde insanların artık e, piyasadan çıkması, e, E T F'lerde gelen eksi veriler, yani artılarda sürekli artılarda giderken artık e, bir eksi durumu yaşanıyor. E, bundan dolayı yaşanan bir düşüş. Yani artık piyasada bir e, anlamsız bir, yani boğa sezonu yaklaşırken anlamsız bir bıkkınlık evresi var. Yani piyasanın bence bir an önce bu bıkkınlık evresinden de çıkması gerekiyor. Yani şu an için e, Bitcoin ve Ethereum'da durum böyle. Dediğim gibi yani Bitcoin'de yaşanan e, ufak tefek yükselişler sizi çok top noktalara getirmesin. Çünkü şu andaki yaşanan ufak tefek yükselişlerin Ethereum'a öncelikle yansıması olmadan altcoin'lere herhangi bir yansıması olmayacaktır. Burada sizin takip etmeniz gereken e, öncelikle Ethereum olacak. Çünkü e, Bitcoin bu işin babası ise Ethereum en büyük abidir. E, diğer altcoin'lerin hepsi de abinin peşine yola çıkar. E, orada alacağınız coin'ler sizin için önemli. Ha, şu anda pozisyonunuz varsa bu pozisyonu spottaysanız tabii vadeli işlemlerle alakalı herhangi bir yorum yapmıyorum. E, çünkü vadeli her zaman bu işin bilmeyeni için veya çok bileni için bile olsa kumarıdır, riskidir. <coughs> Yani burada hiçbir zaman stopsuz işlem yapılmaması gerekiyor. Ee, bir anda üç x, beş x, on x bir anda para kazanacağım derdiyle e, bütün paranızı da kaybedebilirsiniz. O yüzden bu tarz risklerin piyasa bu haldeyken alınmasını çok doğru bulmuyorum. Ee, ve bu tarz yatırımlardan da bence uzak durulması gerekiyor. Ee, ama spottaysanız bunu şu anda beklemeniz gerekiyor. Yani burada çok fazla şu an yapabileceğiniz herhangi bir şey yok. Ee, yani zarardaysanız da kârdaysanız da sonuçta bu piyasanın e, bir şekilde döngüsü artık sağlandı. Ee, yani tabii ki kanırtabilir, e, üzebilir veya daraltabilir ama işin sonunda ne olursa olsun baktığınız zaman bir dönüş sağlanacaktır. Ve dönüşler bu saatten sonraki yaşanacak bütün dönüşler çok hızlı olacaktır. Yani örnek veriyorum, e, tabii bu market cap'lerine göre değişir ama düşük market, market cap'li projeler bir anda üç x beş x e, yol alacaktır. Yani artık bir daha alım fırsatı çok yaratmayabilir veya işte piyasaya o tedirginliği saldıktan sonra bir anda yükselip e, işin rengi bir anda tersine dönebilir. Ben bu tarz noktalarda şuna bakıyorum özellikle. Yani piyasadaki e, kişilere bakıyorum. Twitter hesaplarından insanların e, vermiş olduğu reaksiyonu kontrol etmeye çalışıyorum. Çünkü bu, şu anda şöyle bir reaksiyon da var insanların özelinde. E, yani artık battı bitti nereye kadar düşecek tarzı bir korku da hakim. E, yani burada yapılabilecek bence en güzel durum e, şu an için beklemek. Çünkü artık çok uzun vadeli daha bu piyasa bu şekilde gitmesini e, beklemiyorum. E, düşünmüyorum da. Yavaş yavaş döneceğini tahmin ediyorum. Çünkü insanlardaki bu karamsarlık üst seviyeye çıkmış vaziyette neredeyse. Karamsarlık üst seviyeye çıktıysa bu tarz e, yükseliş eğilimli piyasalarda her zaman dönüş daha yakın demektir. Ee, şimdi genel bir E T F'leri kontrol edelim. Şimdi e, firma bazında E T F'lere baktığınız zaman işte yüzde bir, yüzde iki, yüzde iki, yüzde iki, yüzde bir şeklinde küçük diyebileceğimiz e, artılar, artışlar mevcut. E, Fidelity önceki, öncekilere göre fark ile Grayscale hacminden fazla olması pozitif bir görüntü olursa fiyatlar yeşil falan filan. Ama şöyle e, yani E T F'ler artı bazda gözükse bile işte e, çok bir örnek veriyorum iki ay önce E T F'lerde yaşanan girişler şu anda mevcut değil. E, bu girişler şu anda mevcut olmadığından dolayı da işte bazı karamsarlıklar ve e, piyasa döngülerindeki mutsuzluk hakim.
Yani burada öncelikle bu yorumların, yani videodaki yorumların altına da e, merak ettiğiniz, bir sonraki videoda grafiğini incelenmesini istediğiniz orta ve uzun vadede e, coinleriniz varsa bunları da yorumların altına yazabilirsiniz. Sizler için e, grafiklerini de inceleriz. Veya merak ettiğiniz piyasayla alakalı ve piyasa ile ilgili merak ettiğiniz e, bir terim olur, bir olay olur, bir konu olur. Bunlarla alakalı merak ettiğiniz durumlar varsa da bunları da yazabilirsiniz. Bu sayede hem e, sizlere de daha faydalı veya daha merak ettiğiniz e, içerikleri yayınlarız. E, aynı zamanda e, bir sonraki video sizin için daha da verimli geçebilir. Ben çünkü hani şu anda e, yeni altcoin grafikleri paylaşmaktan ziyade daha çok Bitcoin ve Ethereum ve e, kripto parası, para ile ilgili bazı pariteleri inceliyorum. Çünkü piyasanın dönüşü hala sağlanmadı ama dönüş sağlandıktan sonra kendi listemde olan ve trend yönünü kırmış, minör veya majör trendini kırmış, işte yükseliş eğilimine geçmiş coinleri burada hep beraber size inceleyeceğim. Hatta bunları haftalık olarak atacağım. Bir sonraki haftada nereden nereye geldiğini sizlerle beraber hep beraber göreceğiz ve inceleyeceğiz. Bunları daha önce Twitter üzerinden yapıyordum ama artık videolar üzerinden de e, bu tarz incelemeleri yapacağız. Merak ettiğiniz e, konu olursa dediğim gibi tekrardan yorumlara yazabilirsiniz. E, bu piyasalarla, finansal piyasalarla ilgili ve videoları izleyen, gören insanlar için e, lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.